Selam, şu an Kars'tayız sevgili arkadaşlarım. Şu an efsane bir esiş var, anlatamam size. Etrafı göstermek isterdim ama şöyle kamerada bir felç ama.
Evet sevgili dostlar, ben otele yerleşmiş bulunmaktayım. Güzelce duşumu aldım. Ayşe modu tipine geldim diyebiliriz. Evet. Neyse. Evet. Beni takip etmeyi unutmayın. Şöyle bir kaydırma butonunu unutmayın. Ve şöyle de Instagram'ı unutmayın. Umarım bu videoda beğenmeyi unutmayın. Okay.
Günaydınlar. Özlediniz mi beni? Evet, sabah kalktık. Şimdi kahvaltıya gideceğim. Aman dur. Şimdi kahvaltıya gideceğim ama o kadar üşeniyorum ki bu soğukta kim ay yemek yiyecek diye. Uyku fazla şey geldi mi sabah şu an saat 8.30 falan. <laughs> Yine <laughs> erken kalkan yol alır modundayız. Bilemem. Yani çok soğuk var. Yani 2 kat, 3, 4 kat giyiyorum. İçinde bir tane atlet var. Tamam mı? Görüyor musunuz mu? Heh. Sonra bir içlik, sonra cuma bir şu ceket, yani kazak ve bir de hırka. Artık ne kadar ne yapacağım bilmiyorum. Bildiğin şiştim. Ne güzel çekiyor lan bu. Yüzüme güzel görünüyor böyle parlak. <laughs> Neyse. Hadi görüşürüz.
Hey bitches, selam. Ben giymiş bulunmaktayım. Ayakkabılarım nasıl? Şey gibi. Ay bunu nasıl bir şey ya? Bu arada ilk kez snowboard yapacağımı söylemiş miydim? <laughs>
Arkadaşlar bu soğukta tabii ne yapıyoruz? Snowboarding yapacağım. Umarım ayağım bacağımı kırmam. Abi çok soğuk lan. Yani şu an eksi 14 dereceymiş, tamam mı? Oturup suratımı görün bana. Şuraya baksanıza ya, bembeyaz. Umarım bir şey yapmam. Bu arada kameramın şarjı bitti galiba. O yüzden <laughs> çekim yapamıyorum. Her neyse. Soğuk. O zaman hadi derslerde görüşürüz.
Neredeyim ben ya? Biri bana yardıma geliyor <laughs> herhalde. Oh, kaymıyor ya. Yeni kar yağıyor. Kayış yok. Hadi. Ben yine boyumdan büyük işler yapıyorum. Hadi hayırlısı. Umarım videolar hocam çekebilir. <laughs> Hadi inşallah. Oğlum yürü.
Yüksel. Aşağı ver omuzu. Ver omuzu. Çıkar şu dizi, bas. Bas, yukarı çıkarsın. Yukarı, kolu yukarı al.
Ay çok yorulduk. Aman tanrım. Bak bak. Ah gülüyorlar öküzler. Ne yasak aşkı. <laughs> Serhat, Serhat. Evet sayın seyirciler, yine birlikteyiz. Ben Serkant. Gelelim biz 4. level'a kadar çıktık. Bugün kaçıncı günümüz? 4. günümüz değil mi? Evet 4'tür. Şu... Ay. Bir dakika. Heh. 4'tür şu teleferiğe çıkıyoruz ve götümüz donuyor. Ayıptır söylemesi ama olsun.
Oturunca üşüyorum ya.
Ya evet, oturunca üşünüyor. Kayak yaparken çekemiyorum, kusura bakmayın. Ancak biri beni çekerse atacağım. Artık bunları böyle dinlersiniz. Hadi öptüm, bye. Woohoo! Barderci. Nasıl kaydırıyorum görseniz keşke.
Oh, Karagöm'e oturdum resmen, yoruldum. Ay. YouTube videoları da böyle olur. Bak sizin için daha neler neler yapıyorum bir görseniz. Aman tanrım, aman tanrım. Hadi devam ki. Ay kamera çok sarstım. Bence bu kadar yeterdi değil mi? Son kez bir bakın etrafa. Bir an bak. Artık gençlik 4. evreden kaydıysam bundan sonra şey yemem, gam yemem. Hadi inşallah bir son kez daha bir 3. tura çıkıp sonra oradan bitireceğim, otele geçerim artık. Hocalarım çekti, görürsünüz.
Selamlar arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz?
Ne habersiniz?
Çok enteresan bir şey. Kimse yani anlatsam olay olur kesinlikle yani. Neyse. Şimdiki işte kayak yaptık falan derken işte yorulduk. Dedim duşa gireyim. Sonra ne oldu bilirsiniz. Duş kabini elimde kaldı ve her şey tuz buz oldu ve gazi oldum resmen. <laughs> Bayağı kan falan aktı böyle, bayağı durdurmaya çalıştım. Tabii ilk yargını bildiğim için hiç sorun olmadı. Hemen şey yaptım. Onun dışında videolar galiba biraz sarsıntılı olmuş ama olsun, GoPro'yla bunu da çekmedim. Onun dışında görmeniz lazım. Bildiğin bak şu boşluk olan var ya. O aslında boşluk değil. Önceden değildi. Şimdi öyle. <laughs> Her neyse. Ya bildiğin komple yere düştü böyle diye indi ve ne yapacağımı bilemedim. Yarı çıplak haldeyim zaten. Bir anda böyle kilitlendim, şöyle <laughs> kaldım. O da arkadaşıma seslendim ne yapacağım ben diye. <laughs> Bildiğin tamamen bir şokluk geçirdim. Her neyse. Hadi şimdi biraz yemeğe gidelim. Bu acıdan sonra acaba neler olacak bilmiyorum. Hadi görüşürük.
Arkadaşlar bu görüntünün sebebi tabii ki de eve dönüş sesi. Umarım sesim duyuluyordur, yoksa dublaj yapacağım.